Herkese selam arkadaşlar. Size çok güzel bir ürünle geldim. Bu ürün Pinky London markasının beyazlatıcı kremi. Piyasada görmüş olduğunuz tüm beyazlatıcı kremleri unutun. Gerçekten bu kadar etkili bir krem ben ilk kez görüyorum arkadaşlar. Kısacası tüm kararmalara, genital bölge, koltuk altı, diz, dirsek, tüm kararmalara iyi geliyor. Ama özellikle çevremdeki herkes de olmak üzere ben de koltuk altı bölgemde kullanıyorum. Öncelikle kutusundan başlamak istiyorum. Barkodu burada, orijinalini buradan sorgulatabiliyorsunuz. Çok kaliteli bir kutusu var. Bildiğiniz kadife kutuda geliyor. Bu bir broşür. Burada gerekli içeriğini, bileşenlerini, her şeyini buradan okuyabilirsiniz. Çıkarıyorum. İçerisinde kadife kutu içerisinde kremimizi alıyorum. Çok güzel. Boyutu yeterli. Bir ay boyunca gidiyor. Ama uzmanlar 45 gün en az kullanılması gerektiğini ve 60 günde kullanırsak da kalıcı bir beyazlığa ulaşabileceğimizi söylüyor. Şimdi size uygulamalı olarak göstereceğim. Zaten o zaman ne demek istediğimi gerçekten anlayacaksınız arkadaşlar. Sürdüğünüz andaki beyazlığa inanamayacaksınız. Kokusuna gelecek olursak da kokusu muhteşem. Kesinlikle makyaj bazı olarak kullanacağım ben bu ürünü. Sürüyorum bakın. Şöyle göstereyim. Sürdüm. Güzelce yediriyorum. Sürdüğüm andan itibaren beyazlık görüyor musunuz? Beyazlık etkisini. Bir buna bakın, bir buna. Yani gerçekten ben ilk sürdüğümde şok olmuştum. Böyle bir beyazlatıcı krem gerçekten yok arkadaşlar. Ben şimdi sizin için linki story'e bırakacağım. Açıklamaları da, detaylı açıklamayı da yazacağım. İçeriğini, bileşenlerini, her şeyini rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Orijinalini dediğim gibi buradan sorgulatabilirsiniz. Gönülden tavsiye bir krem ile geldim sizlere. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.